Ve sevgili yay burcu yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, bakalım bu yaz nasıl geçecek sevgili yaylar? Evet, enerjiler çok yüksek olacak. Ee, bazı konularda artık yüzeysel olan her şeyi hayatından e, kapatmak, bitirmek isteyebilirsin. Yani bir şey vardır mesela, onunla ilgileniyorsundur ama yeterince değil. Yani benim böyle de bir hobim var ama hani düzenli olarak yapmıyorum. Ee, ya da hani ben de böyle bir şey seviyorum ama işte ona da yeterince şans vermiyorum dediğin. Ya da bir ilişkim var ama hani derinleşemedik, böyle ara sıra işte görüşüp böyle güzel zaman geçiyoruz ama ötesine geçmiyor dediğin. Bu gibi yarım yamalak şeyleri hayatında tutmak istemeyeceğin bir yaz olacak. Daha doğrusu bunlarla zaman kaybetmek istemeyeceksin. Yani bir şeye enerjimi vereceksem tam vermeliyim, bir iş yapacaksam tam yapmalıyım, bir ilişki yaşayacaksam tam ve hakkını vererek yaşamalıyım diyecek sevgili yay burçları. O yüzden de e, hayatında bazı önemli değişiklikler söz konusu olabilir. Eğer paylaşım içinde olduğun durumlar varsa, yani bu bir um, paranın paylaşımı olabilir, ortaklıkta bir hisse paylaşımı ya da bir iş yerinde alma verme dengesi olabilir. Bir iş yapıyorsun ve karşılığında bir e, ücret alıyorsun. Ya da um, bir iş bölümü olabilir ev içerisinde ya da partnerinle bir şey paylaşmak olabilir. Şimdi burada e, ne alıyorum ne veriyorum. Aa, ne kadar adilce ben hakkım olanı alıyorum ya da verdiğimin karşılığını alıyorum diye sorgulamak isteyebilirsin yaylar. E, ortaklaşa şeylerde dengeyi gözetmek isteyeceksin. Gerek emeğinle ilgili, gerek duygularınla ilgili, e, gerek parasal konularla ilgili hani denge olsun, e, benim ver, ne veriyorsam ben de karşılığını alayım isteyeceksin doğal olarak ve bu noktada da hani yarım yamalak olan, e, verdiğin şeyin karşılığını sana vermeyen ne ilişki, ne yatırım, ne bir şey, bunların hiçbirine de e, bel bağlamak istemeyeceğin ya da artık vakit harcamak istemiyorum diyeceğin, daha önemli, hayata dair daha anlamlı ya da sana uzun vadede daha çok getirisi olacak olan kişiler, olaylar ve durumlar üzerinden hareket etmek isteyebilirsin. Bir diğer açıdan e, tükendiğini ve bittiğini düşündüğün yer aslında bitmesi gereken yer olabilir ve diğerleri için, belki hayatın diğer alanları için daha fazla alan açmanı sağlayabilir. Yani bir ağacın işte kurumuş dallarını budamak gibi düşün sevgili yay. E, o ağacın dalı kuruduysa yani onu budayacaksın ki daha büyük, daha verimli olsun ağaç, değil mi? Yani kurumuş dalı hadi ne zaman yeşerecek diye başında beklemenin bir anlamı yok. E, kesersin, daha verimli olur. İşte böyle bir yaz geçecek senin için. Peki şansı yakalamak için ne yapman gerekiyor? Ee, özgürleşmen gerekiyor yüklerden.
Yarım yamalak şeylerden. Ve e, derinleşmen gerekiyor. Sen zaten derinlikleri seven bir burçsun. E, ve tükenmekten korkmaman gerekiyor. Eyvah bitecek, eyvah olmayacak. Ya olsun. Yani ne olabilir maksimum? Daha iyisi olması için bazı şeylerde noktayı koymak isteyebilirsin sevgili yay. Zaten hayat da senin karşına o kadar çok e, noktayı koyman gereken, bitirmen gereken e, şeyleri o kadar çok çıkartacak ki zaten direkt görüyor olacaksın. Çok da düşünmene gerek kalmayacak. Yüzeysel olan şeyler değil, daha derin, daha anlamlı bağlar bu yazdan itibaren hayatında aktif olacak. E, banka, kredi gibi işlerin varsa buralarda da bolluk, bereket var. Ee, belki bir borcun kapanması veya önemli bir yatırım için, geleceğine dair bir yatırım için bir kredi planlaması da söz konusu olabilir. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumlardır. Bireysel anlamda sorular sormak isterseniz, kendi doğum haritanız üzerinden yorumlar almak isterseniz aşağıya göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek üzere.